Evet, Teknik Genç'ten aldığımız ranzalardan birini kuracağız bugün. Önce müziğimizi ayarladık. Yusuf Ali vidaları ayırırken ben de kullanma kurulum kılavuzuna şöyle çaktırmadan bakıyorum ama detaylı okumuyorum tabii ki. Parçaları çok özenli e, sarmışlardı gerçekten. Teşekkür ediyoruz. Evet, parçaları çıkardık. Yusuf Ali sağ olsun çöplerini attı. Vidalama işlemlerini çocuklar yaptılar genellikle. Ciddi anlamda bana yardım ettiler. Evet, Yusuf Ali'yi görüyorsunuz matkapla ne kadar becerikli. Biraz kontrol yaptık tabii ki. Yiğit Ali ilk defa eline matkapı aldı ama güzeldi. Evet, onların yardımlarıyla birlikte takmaya başlıyoruz. Arada yalandan bakıyorum kurulum kılavuzuna ama onun söylediklerini yapmıyorum. Biraz sonra <laughs> göreceksiniz. Biz önce ranzanın üstlerini taktık ama önce merdiven kısmını kurun demekte haklılarmış. Hemen merdiven kısmını getirdim. Çünkü vida onun altında kalıyormuş. Tekrar söküyoruz. Bu arada çocuklar <laughs> vidalamaya devam ediyorlar. Söktük. Yiğit Ali tutarken Yusuf Ali ile biz e, tekrar taktık onları. Alta güzel parça göndermişler. Ranzanın sallanmasını engelliyor. E, yatağın desteklerini taktık. Ve bitirdik gibi. Annem aradı o arada. Evet, bir ikna çabamız var. <laughs> Sonra yatağı üzerine dest korumasını taktım. Ve yatağı üzerine fırlatıp çocukları da üzerine fırlatacağım, biraz sonra göreceksiniz. Burada bir kargaşa oldu. Çekmecelerini yapıyorum. Çekmeceler aynı basamak görevi görüyorlar. Anlamakta biraz zorlansam da onları da kolaylıkla hallettim. Benim için en zor kısım menteşe kısmı. Şu menteşelerle olan problemi ne zaman aşacağım bilmiyorum. Evet, menteşeleri zorlanarak da olsa taktım. O arada çocuklara bir hamur yaptım geldim. Çaktırmıyorum şu an size bunu. Evet, çocuklara Erciş çöreği yapıyorum. Neden yapmayayım ki? Çünkü beş sene Erciş'te kalmışız. Yani yapmasak ayıp olur. Onların da Erciş özlemini hemen kullandım. <laughs> Günün en kolay yemeği olsun dedim. Evet, görüyorsunuz. Ya ben mükemmelim ya. Peki ranzamızı da bitirdim. Muhteşemlik.